Abi sen Aikido,
Kickbox, kung fu, full kontak karate hepsi var.
kickbox, full kontak ka- karate. Şimdi bana bir iki figür öğretebilir misin? Birisi geldi artistik yaptı filan.
Hangi durumda?
Efendim?
Hangi durumda ama? yetmiş üç bin savunma ve saldırı tekniği var.
yetmiş üç bin. İşte bana iki tane lazım.
Mesela nerede? Gel.
Abi gel deme de şimdi.
Yok yani sen ne yapmak istiyorsan bir bakalım.
Abi gel şurada geniş alanda yapalım gel. Gel.
Mesela ne yap, yani nasıl bir atak yapmak istiyorsun?
Vuruyorum.
Tamam.
Sa- sana. Vurmuyorum. Yanlış anlama.
Tamam. Bir vuruyorsun mesela.
Muhtemelen de vuramam da.
Yok yok vuruyorsun mesela. Tamam. Yok bir dakika vuruyorsun.
Evet.
Birazcık vur ama ki bir şey anlayayım ben. Ya birazcık vuracaksın şöyle ki. Yok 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 bir dakika. Yok yok.
Muzaffer gel, göreyim delikanlını gel. Aha.
Muzaffer'i dışarıda bekleyeceğim zaten.
Abi şöyle bir...
Aa bir dakika şimdi bak şunu söylemek istiyorum. Yani sen bir vur. Ben herhangi bir müdahale yapmayacağım. Sen şimdi herhangi bir şekilde şöyle bir vur.
Ta, abi tamam.
Nasıl? Ne hissettin? Yok ya bir dakika. Bir dakika. Bir vur.
Abi iç organlar şöyle bir döndü.
Ya, ya bir şey yapmayacağım.
Ne hissettim? Bir şey hissetmedim.
E, vur şimdi bir tane. Mesela bir tokat at. Samimi söylüyorum ya.
Abi yapamam.
Gerçekten ben bir şey yapmayacağım. Sana başka bir şey göstereceğim ben.
Tamam.
Ben bu suratıma vur.
Vurdum.
Her, nereme istiyorsan orama vur. Gırtlağıma, suratıma, yumruk at. At yumruk atabilirsin.
Ay!
Samimi söylüyorum. Yani şaka yapmıyorum.
Tamam.
Gerçekten.
Vuruyorum abi.
Ha, tamam.
<laughs> Allah'ım yarabbim ben neler yapıyorum ya. Dur.
Hadi.
Tamam.
Tamam hadi.
Aa, Aziz. Alo.
Tamam baba. Hadi. Şöyle bir. Ama vuracaksın. Ben hissedeceğim onu. Sen vurmuyorsun ki.
Abi.
Bana vurduğunu hissettim.
Hayır mış gibi yapacağız.
Yok mış gibi değil. Bir tane vuracaksın ben hissedeceğim onu.
E ama karşında sen de mış gibi yapmazsan olmaz.
Mış gibi yapacağım ben. Sen yapmayacaksın.
Of. O, hayır gaza getirmeyin. Çabuk gaza geliyorum.
Tamam. Ama bir tane vuracaksın. Şimdi bak şöyle, kamera diyor şöyle. Şöyle bir tane vuracaksın.
Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim.
Ha, sen vuracaksın yani.
<laughs> Abi vuramam.
Vur.
Vuruyormuş gibi yaparım.
Ya sen bir vur.
Aa.
Ha. Hazır ol. Vur.
Abi hazır değilim.
Vur.
Ne yapıyorsun abi?
Tamam ben bir şey yapmadım. Ben sadece kontrol ettim.
Kontrol et.
Ben vurmam.
Tamam.
Sen vur.
Aziz abi vur bana.
Ha ben vurmayacağım. Sen vuracaksın.
Vur vur. Abi böyle vur gel.
Tamam.
Ben seni vurmanı bekliyorum.
Yok sen bana vuracaksın. Sen bana vurursan ben sana mukavemet edebilirim.
Abi vuramam.
Ben direkt saldıran adam olamam.
Yumruk atıyorum diyor.
Tamam at. Vur ama.
Allah'ım yarabbim.
Ama vurman lazım. Vur bir tane.
Abi çok pis bakıyorsun.
Gerçekten vur ya. Vur. Bu mu vuruşun? Sen bununla sineği de deviremezsin ya. Sinek ölmedi şuradaki. Bir vur. Gerçekten vur ama. Şaka yapmıyorum.
O kadar da değil.
Abi bir vur, bir vur. Gerçekten şaka yapmıyorum. Sen bir gücünü hissedeyim senin. Samimi söylüyorum, gücünü hissetmek istiyorum senin.
Of abi zaten şu yaşadığım stresle zaten ben sopa yedim yani şu anda.
Bir vur. Yok ama ben senin gücünü hissetmek hissetmeliyim.
Tamam vurdum.
Bu mu vuruşun?
Bu değil tabii ki.
Ama gerçeğini görmek.
Ama niye gerçek vurayım?
Ama ben onu görmem lazım.
Ama şaka yapıyoruz.
Tamam ama benim onu görmem lazım.
Abi gözlerim içine bak.
Tamam hadi.
Ve sarıl bana.
Ama bak ben ne istiyorum biliyor musun? Senin vuruş gücünü hissetmeliyim ben. Sana tutayım oyun yaparım, tutarım.
Anam, anam!
Bu ne?
Ne yapıyorsun?
Ya bu ne şimdi? <laughs> Şimdi mesela gırtlağımı sıkabilirsin. Mesela bütün gücünle iki elinle bütün gücünle gırtlağımı sıkabilirsin.
Sıkamam.
Bütün gücünle. Sık. Gerçek söylüyorum İlker'im. Ya Allah aşkına madem ki çıktık buraya bir küçük.
Gel, çiçeklerden konuşalım Allah aşkına gel.
Yok yok. Madem ki çıktık.
Oo! Sonra benim de lakabım değişmesin Allah.